Engelliler Haftası'nda bütün dikkatlerimizi özellikle belediyelerin yaptığı icraatlarda, belediyelerin yaptığı yollarda, devletin yaptığı üst geçitlerde, alt geçitlerde ve parkta, bahçede özgürce engelli vatandaşımın rahat yürüyebilmesi için, onların da bizim gibi o haklardan istifade edebilmeleri için bunları çokça bir hafta süre içerisinde dile getirmeye çalışıyoruz. Kendimi tenkit etmeye çalışıyorum. Varsa eksiğim düzeltmem gerektiğini arkadaşlarıma söylemeye çalışıyorum.
İzcilik sevdası engel tanımadı. İstanbul Büyükçekmece'de bir araya gelen her yaştan engelli vatandaş izci olmanın gururunu yaşıyor.
İstanbul Büyükçekmece'de zihinsel engelli çocukların oluşturduğu izciler bu hayatın içinde biz de varız diyor.
Bu izcilerimiz Büyükçekmece Belediyesi'nin bünyesinde engelli, hasta, çocuk 7'den 100 yaşına hiç fark etmeden izcilik kurduk. Gökkuşağı İzci Kulübü ve bunlar burada toplumda biz de varız. Biz de soyutlanmıyoruz. Sizler ne yapıyorsanız biz de onun içinde yer almak istiyoruz diye topluma kazandırılma, adapte olma ve aileleriyle güzel vakit geçirme, ailelerinde biz de size bir bardak suyu getirebilmek vesaire.
Ben de bu karınca obasının oba başıyım, başıyım yani. Ben de çok mutluyum burada olmaktan. Yani kendimi okulun dışında kendimi geliştirmeye vakit buldum. Liderlerim çok iyi. Yani burayı anlatmaya kelimeler yetmez diyeyim.
Tahta Obası 7 izcisiyle hazır. Teşekkür ederim. Şair Obası 8 izciyle hazırdır liderim. Teşekkür ederim. Karınca Obası 7 izciyle etkinliğe hazırdır liderim. Teşekkür ederim. Uğur Böcek Obası 8 izciyle hazırdır liderim. Teşekkür ederim. Yerlerinize. Bak.
Unutulmuşları ortaya çıkartılıp siz unutulmadınız. Siz bu toplumun birer parçasısınız. Sizin de meziyetleriniz vardır. Hadi bakalım onları ortaya koyun dediğiniz zaman bu tam anlamıyla bir rehabilitasyon merkezi gibi o çocuklarımızın her türlü yeteneğini ortaya çıkartan bir sistem, bir eğitim, bir uğraş.
Ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim.
Aileler de çocuklarının bu faaliyetlerini yakından takip ediyor.
Bu izcilikte çok güzel şeyler öğreniyor çocuklarımız. Yani paylaşmayı, el becerilerini, konuşmayı, hastalığını biliyor. Yani önceden onu bile bilmiyordu.
Evin içindeydi hiç, yani sosyal çevresi yoktu. Şimdi bu eğitimlere katıldıktan sonra daha sosyalleştiler. Yardımlaşmayı öğrendiler, itaat etmeyi. El becerileri gelişti. Yani çok anlatacağım o kadar çok şey var ki. <laughs>